Aşağıdaki cümlelerin hangisinde almak, açmak, tutmak sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Almak, içeri girmek veya sızmak, açmak, alanını genişletmek, tutmak, gereğini yapmak, yerine getirmek. Bakalım o halde. Eve misafir almaktan çekinmez. Kapısını eşe dosta açar. Biri onu desteklemişse o da mutlaka tutar, dar günde yalnız bırakmazdı. Tutar, mutlaka onu tutar, gereğini yapar. Kapısını eşe dosta açar. Alanını genişletmek midir arkadaşlar? Hayır. Buradan eliyoruz değil mi? Yani biri uymuyorsa arkadaşlar mutlaka eleyelim. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Vakit kaybetmeyelim. Evet. Kapalı çarşıdan aldığı takım elbise onu açmış. Elinde tuttuğu baston ona kadim zamanlardan kalma bir İstanbul beyefendisi görünümü kazandırmıştı. Elbisenin onu açması, alanını genişletmesi midir? Hayır. Yani ona iyi gelmesi, ona renk katması anlamında. Kapalı çarşıdan aldığı takım elbise. Buradaki almak, içeri girmek ya da sızmak mı? Hayır. Bunlar uymuyor. Bursa şıkkını da eliyoruz. Mektubu postacıdan aldı. Tamam. Zarfı elleri titreyerek açtı. Tamam. İçinden çıkan sarı kağıdı önce tuttu ama belki başlığına bile bakmadan masanın üstüne bıraktı. Arkadaşlar burada da postacıdan almak, değil mi? Vermenin zıttı olan almak, içeri girmek, sızmak değil. Diğerleri de uymuyor. Gördüğünüz gibi C şıkkını da eliyoruz. Ev özellikle ilkbahar aylarında iyice güneş alıyordu. Bakın güneş içeri giriyor anlamında mı? Değil mi? Yani içeri güneş giriyor. İçeri girmek ya da içeri sızmak anlamında kullanıldı. Bu gayet doğru. Sadece aradaki duvarı yıkıp salonu balkona doğru açmak gerekiyor. Salonu açmak demek alanı genişletmek değil mi? Salonu balkona doğru açmak, salonun daha geniş olmasını sağlamak. E bu da doğru. Ev sahibi sözünü tutup onu da yapmıştı. Yani sözünü tutuyorsa gereğini yapmış değil mi? Dediğini yerine getirmiş. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Arkaya doğru biraz daralarak da olsa epey uzayan mağaza çok mal alıyordu. Mal almak alanın genişlemesiyle alakalı bir şey arkadaşlar. Ama satışların artması için iyi tezgahlar tutup dükkanı pazar günleri de açmak gerekir. Buradaki açmak faaliyete sokmak anlamında, tezgahtarlar tutup kiralamak gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu da uymuyor. Cevabım Denizli.